Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft huzurlu yaşama devam ediyoruz. Uzun zamandır yoktum. Neden yoktum diye soracak olursanız <clears throat> yani yok olmak istedim. Şaka şaka. Babaannemde kaldım <clears throat> bir sürede. Ondan sonra işte bayağı eve geldik. Kendi evime geldim falan. Burada kaldım. Sonra işte abisiyle oyun oynayabiliyorsanız onunla beraber birkaç tane denemesi oldu. Ama her seferinde aksaklıklar oldu. Umarım duymamışsınızdır. Nasıl bir ses diye. Neyse. Bugün Minecraft huzurlu yaşama devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben girip şey yapıp devam edeyim. Ben şimdi oyuna girip devam edeceğim. Arkadaşlar oyuna girdim. Bayağı bir olay oldu işte. Kargocu geldi, asansörde kaldı falan, bir şeyler oldu. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Duydunuz mu? Sadece ben mi duydum acaba? Bu sadece veya bende mi oluyor? İnşallah sadece bende olmuyordur. Çünkü gerçekten artık korkmaya başladım. Neyse, biraz maden yapayım dedim videoya girmeden önce. Elmas buldum. Şuradan. Tövbe estağfurullah. Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Da yukarıda odunlarım herhalde. Yukarıda da mı odun yok? O zaman biraz odun keseceğiz. Ah. Şu ağaç bak, şu yok, o akasya değilmiş. Şunu keseyim o zaman. Şunu da keseceğim arkadaşlar. Ona lan. Evet, ağacı keselim. Evet, şimdi şunları dönüştürelim.
Evet. Olaylar, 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 olaylar. Şimdi gideceğiz. Sonunda zar zor bulduğumuz elmasları kazacağız. Kaç tane olduğuna hiç bakmadım. Direkt gördüm ama görünüşte bir veya iki tane var, hatırlamıyorum tam olarak görünüşte kaç tane olduğunu. Madenin maşala koyarak gittim. Maşalalarım bitti. 3 tane maşalam vardı, hepsi bitti. Neyse. Sıkıntı. Aha, görünüşte 2 tane varmış. Bakalım kaç tane çıkacak. Yes. Uf, ne oluyor lan? Oğlum kaç tane? 2, 3, 4 tane mi? Arkasında var mı daha? Yok. Tamam. Arkadaşlar 4 tane elmas buldum. Elmas kazma mı yapsam? Bence elmas kazma yapabilirim ama bilmiyorum yani. Çok mutluyum. Aynen elmas kazma yapayım. İki tane elmas, sonra bir tane daha elmas bulayım. Bulabilirsem tabii yakınlarda. Burada kayıtlıyım değil mi ben? Tamam. Evet, şimdi hemen bir elmas kazmaya. Elmas kazmayla kendimi taşlandırıyorum. Ve bu arada elmas bot yapabiliyorum değil mi? Evet, elmas bot yapabilirim ama yapmayacağım. <laughs> Elmas kazma. Çok mutluyum. Artık bir elmas kazmam vardır. Demir kazmayı ve şey kazmayı. Şöyle tahtayı, demiri, tahtayı, taşı, demiri koydum. Şimdi şöyle yapalım. Bu ne ya? Şurayı, şu. Çok iyi ya, elmas buldum. Arkadaşlar hasadı ben biraz daha sonraki videolarda yapacağım. Çünkü yani şimdi bu günlerde yapasım ay yok. Ve acıkmışım ama küçük bir açlık olduğu için. Şöyle sen gel kardeşim.
Açalım yokmuş bile. Evet, şuradan biraz daha aşağı doğru kazalım. Ama maşallahsız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunun sesi videoya geliyor mu? Vallahi billahi mod kurmuyorum ben ya. Vallahi billahi mod kurmuyorum. Korkuyorum. Nedir ne değildir. Lütfen bana şey yapın yani. Vallahi billahi mod yüklemiyorum. Modu bırak, kaynak paketi yüklemiyorum ben. Kaynak paketlerine girer gösteririm. Kaynak paketlerinde görünüyor modlar. Vallahi bak. Ha, ayarlar. Onu hiç şey yok. Dünya seçenekleri, dost ateşi tamam. Koordinatları göster tamam. Şey, ateş yayılır, TNT patlar, mob ganimeti, dünya yenilenme. Kalıplar eşya bırakır anında yeniden yeniden doğma yarı çapı 5 10 denemeler. Tatil oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma. Bak hiçbir şey yok. Burada modlar, denemeler yani modlar. Özel biyom oluşturma, diğer fonksiyonlar, <clears throat> fonksiyon becerileri, Caves and Cliffs, Enable Game Test, Firework falan. Her zaman gündüz, her zaman gündüz açık değil. Edition'da. Sonra gün ışığı döngüsü yap açık. Envanteri koru açayım da. Mob canlanması falan. Burada bir sürü yani ama hiçbir şey yok. Şuradan erişilebilirlik falan geç. Bak kaynak paketlerine girelim. Global kaynaklarda etkin olan sadece Minecraft doku paketi. O da Minecraft'ın otomatik olarak gelen. Burada kaynak paketleri yine global kaynaklar. Onun dışında daha fazla paketlerinde de hiçbir şey yapmıyorum yani. Hiçbir şey yapmıyorum. Davran paketlerinde sadece bu var. Başka paketlerinde hiçbir şey yok. Vallahi billahi hiçbir şey yapmadım ben. Hiçbir şeye dokunmadım. Kendiliğinden oluyor.
%50 iyi. Birinci şahıs değil, üçüncü şahıs arkadan yapsak. Sonra şey yaparız. Kağıt bebeği gizli. O ne be? Neyse. Başüstü ekranını gizli. Ekran animasyonları. Başüstü ekran. Yani burada bir sürü ayarlar falan var. Yani hiçbir şey yapmadım ben. Buna rağmen yani çok kaslıyım. Elime de çok yakışıyor kazma. Saçlarım nasıl ama? Saçım şekil. Neyse arkadaşlar, ben yani korkuyorum. Video bu kadardı. Görüşürüz.